yüz sekiz bin sayısının pozitif bölenlerinin kaç tanesi sekize bölünür ama dokuza bölünemez diye sorulmuş. Öncelikle yüz sekiz bin sayısını biz bir asal çarpanlarına ayıralım. yüz sekiz bin. Bunun kolay olarak yüz sekiz çarpı on üzeri üç şeklinde yazımını gerçekleştirelim. Daha sonra yüz sekizi dört çarpı yirmi yedi olarak parçalarsak on üzeri üç de iki üssü üç, beş üssü üç şeklinde asal çarpanlarına ayrılır zaten. dört yerine iki üssü iki, yirmi yedi yerine üç üssü üç çarpı iki üssü üç çarpı beş üssü üç yazalım. Buradan iki üssü beş olur, üç üssü üç olur, beş üssü üç olur. yüz sekiz bini asal çarpanlarına ayırdık. Şimdi bunun pozitif bölenlerinden kaç tanesi sekize bölünecek ama dokuza bölünemeyecek dediği için sekize bölünebilmesi için ikinin kuvvetleri en az üç tane olması lazım. Yani iki üssü üç olabilir, iki üssü dört olabilir, iki üssü beş olabilir. Ama beşten fazla olamaz. Zaten en fazla beş tane iki var. Bir de sekize bölünebilmesi için iki tane olamaz, bir tane olamaz. Peki dokuza bölünemeyecekmiş. dokuza bölünemeyecekse o zaman dokuz çarpanının gelmemesi gerekiyor. O yüzden üç üssü sıfır olabilir, üç üssü bir olabilir. beş ile ilgili herhangi bir durum söz konusu olmadığı için beş üssü sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Yani beş üssü üçü biz istediğimiz kadar seçebiliriz. Tabii ki burada istediğimiz kadar kısmına dikkat edeceğiz. üçten fazla olamıyor zaten. O halde ikinin kuvvetlerinde zaten üç tanesini ayırdığımız için üç, dört, beşten herhangi birisini seçebiliriz. Yani üç farklı seçeneğimiz var. dokuz olmayacağı için üçün üstüne ya sıfır ya bir gelecek, iki farklı seçeneğimiz var. beşin üstüne ise dört farklı seçeneğimiz var. Bunları çarptığımızda da yirmi dört farklı şekilde biz pozitif bölenlerimizi oluşturabiliyoruz.